Arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını'nın yalısından kamera arkası bir video geldi arkadaşlar. İşte o manzaranı sizlere aktarıyorum arkadaşlar. Yalıdan çekilmiş güzel bir video arkadaşlar. Deniz manzarasını görüyorsunuz. Yalıda yeni sezon için hazırlıklar devam ediyor arkadaşlar. Yalıda çekimleri olacak. Seyfer'in sahneleri çekecek. Antep'te de çekimlerimiz olacak arkadaşlar. Sizler de böyle görüntülerden haberdar olmak istiyorsanız ve henüz kanalımıza abone değilseniz aşağıdaki bulunan butonlardan kanala abone olup bildirim zilini aktif ederek tüm gelişmelerden işsiz haberdar olabilirsiniz. Yorumlarınızı ve sorularınızı yorum kısmında yazabilirsiniz. Elimden geldiği kadarıyla yorumlarınızı ve sorularınızı okuyup yanıtlamaya çalışacağım arkadaşlar. Videomuzu beğendiyseniz beğenme butonuna basmayı sakın unutmayın. Şimdilik benden bu kadar. Gelen videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın.